Merhaba, hoş geldiniz. Selamlar. Tek tek. Ya arkadaşlarla görüştüm. <laughs> O yüzden Şimdi gündem maddelerine geçmeden önce ben de kısaca geçtiğimiz bir ayı değerlendirip daha sonra gündem maddelerine geçelim istiyorum. Malumunuz geçen ay yaptığımız toplantıdan sonra Ramazan bayramını hep birlikte kutladık. Bir kez daha geçmiş Ramazanımızı tebrik ediyorum. Daha sonra iftar programlarımız bayramdan önce oldu. Gökçeören'de iftara katıldık. Ama daha elim bir olay yaşadık. Muhtarımız mazbatasını alacağı gün maalesef kalp krizi geçirerek genç yaşta hayatını kaybetti. Ona da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabır ve başsağlığı diliyorum. Belediyemizin ilk yapacağı icraatlardan biri kreş, gündüz bakım evi ya da çocuk kulübü ya da belediye hizmet alanı olarak kullanılmak üzere bir hayırsever tarafından çocuğunun ismi verilerek temelinde çok kısa sürede atılıp bu eğitim öğretim yılına, yani Eylül ayına yetiştirilmek üzere ve sadece yer tahsisi belediyemizden olmak üzere bir madde. Burada mülkiyeti belediyemize ait Hamitler Mahallesi 4908 ada 2 parselde masrafları Metin Azak tarafından karşılanmak üzere kreş yapılması, ancak burada aldığımız ilave dilekçede kreş, gündüz bakım evi, çocuk kulübü ve belediye hizmet alanlarında kullanılmak üzere ifadesi de eklenerek Ayça Azak isminin verilmesi şeklindeki şartlı bağışın kabul edilmesi, Ayça Azak da kendi rahmetli olan öz evladının ismine bu kreş, gündüz bakım evi yapılacak. Şartlı bağışın kabul edilmesi, konuya esas iş ve işlemlerle ilgili belediye başkanına yetki verilmesinin onaylanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bütün masraflarını kendileri karşılayacaklar. 80 kişilik bir kreş, işte gündüz bakım evi ya da çocuk kulübü adını, çünkü bu kavramları geniş tuttuk ki belediyemizden hiç tek delikli kuruş çıkmadan anahtar teslimi çok hızlı bir şekilde yapıp teslim edecek. Zaten bizim belediye arsası üzerine olduğu için mülkiyeti de belediyenin olacak. Durum budur. Onun haricinde başka bir şey yoktur yani.